Sabah 6'dan beri, 7'den beri buradayız. Yaklaşık herkes...
Bayıldılar, ağladılar, herkes burada yerlerdeydi bir ara.
Onun için her şeyi yaparım, sabaha kadar beklerim.
Hala almadılar ya, herkes sıvıştı aradan ya, herkes kaynak yaptı ya. Yeter artık be, kaç saattir bekliyoruz.
Ağladılar, saatlerce imza almak için sırada beklediler, izdihama yol açıp yeri göğü inlettiler. Genç yazar Büşra Yılmaz sevgisi yine kitap fuarına damga vurdu. Popstar gibi karşılanan genç yazar bu ilgiden memnundu.
İkinci kitabım da 100 bin sattı. İlkiyle birlikte 200 bini aştı. Anneme ev hediye edebildim.
Fenomen haline gelen genç yazar Büşra Yılmaz hayranlığı çılgınca büyüyor. Onun 5 yaşında da hayranı var, 18 yaşında da. Ve gençler çılgınca Büşra Yılmaz'dan imza almak için bekliyor.
Buraya gelmek için 3 saat bekledik. Kaynak yapıyorlar her yerden. Geçen sene sizin yaptığınız haberi izleyip ağlıyoruz yani.
Çok seviyorum. Ya o benim aşkım ya, yerim onu ben.
İstanbul'da düzenlenen kitap fuarında görevliler genç yazarın genç hayranlarını güçlükle sakinleştirdi. Hepsi de 22 yaşındaki yazara ulaşmak istiyordu.
Arkadaşlar lütfen sıraya girelim, lütfen.
Size sıranın nereden başladığını göstereceğim ama o sıranın ucu var bucağı yok. Biz de şimdi zoru başarıp Büşra'ya yaklaşmaya çalışacağız. Müsaade eder misin? İşte mutlu an ve o mutlu anı yaşayan Begüm yaklaşık 6 saattir Büşra'ya ulaşmayı bekliyor. Nasıl bir his?
Güzel bir his. Hepimiz onun üzerine atlamayı düşünüyoruz.
Anlatılmaz yaşanır denen şey bu yani.
Hayranları sadece Büşra Yılmaz'ın kitabını okumuyor, onu örnek alıyor. İşte gördüğünüz gibi saçlarına Büşra topuzu yaptılar. O gözlük taktığı için gözlük taktılar. Yüzlerine ise Büşra Yılmaz'ın kitabının simgesini çizdiler. Ne oluyor bu?
Büşü topuzu.
Büşü topuzu.
Evet.
Rekor sayıda satılan kitaplar için genç yazar film anlaşması da yaptı.
Film oluyor, film.
Torun burada.
Genç olsaydınız böyle girer miydiniz saatlerce sıraya?
Ben girmem bunu. Emekli kuyruğundan beter.
7-8 saattir bekliyor musunuz?
Bekliyoruz burada. Daha giremediler.
Sıranın en sonundasın. En şanssız olduğunu düşünüyor musun?
Hayır. Şanslıyım çünkü sonunda Büşra Yılmaz'a kavuşacağım.
İlk günden ziyaretçi akınına uğrayan fuar 20 Kasım'a kadar sürecek.